Hepiniz hoş geldiniz. Eğer insanların aptal aptal hareketler yapıp salak salak konuştuğu, özürlü özürlü hareketlerini alıp sinir krizlerinin geçirdiği salak salak videolar izlemek istiyorsanız tam yerindesiniz.
Oğlum çok güzel olmuş bu arada bu şey ha. Slime'larla dost olmamız.
Peki o gözü kesince gözlerle dost oluyoruz mu?
Onu bilmiyorum.
Oğlum iyi ki iki dakika bir yere
Yapılmıyor mu bu?
Bilmiyorum.
gittim ben. Niye etrafta ateş var ama? Bir tane daha var, o, o daha ucuza satıyordu. Ya da zam yapmış kanka, otuz üç değil miydi?
Buldum. Ha, hassas herkes.
Oğlum bu niye zam yapmış?
Harbi kanka zam yapmış.
Aa, altını zor buluyoruz, adam bir de zam yapıyor ya.
Gözü, gözü ne zaman spawnlayacağız?
Kanka bunlar kendini geliştirdiği zaman.
Kanka ben şey, benim silahım var da bir tek canım yok. Canı bulmaya çalışıyorum ben.
Ben de
Canavar eti ne lan? Oğlum bana c- canavar eti diye bir şey düştü.
Canavar eti kanka.
Küçük bir domuz adam çağırır. Aa, domuz adamım var artık.
bakayım.
Nasıl yani?
Bak.
Oha. Oha lan. Oğlum tam da Muzaffer tipi var ha bak. Tam Muzaffer tipi bak.
Çok merak ettim, bir dakika geliyorum. Nerede?
Enes yalansa yalan de.
Nerede? Omuz adam.
Bak hocam.
Yanında. Bak.
Hocam tam Muzaffer tipi yok mu?
Abuzer tipi var onda daha çok. Oha bir de uçuyor lan. Lavuğa bak.
Ya benim sikkelerim nereye gidiyor ya paralarım? Bilmiyorum, bir anda kayboluyor.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Abi kanka o ses neydi? Aa rüzgar ve rüzgar beni ittiriyor lan. O kadar güçlü bir rüzgar var şu an.
Eee kalbi kırdım, bana hiçbir sik gelmedi.
Ben onu yiyeceğim.
Kalbi kıracaksın, yiyeceksin sonra geri zekalı. Kanka isterseniz Skeletron'u da çağırabiliriz.
Ananı
Alare.
Buna.
Beşiktaşların saldırısı altındayız bir saniye.
Kanka Skeletron'u biz siksen kesemeyiz.
Bu ne?
Top geliyor. Bu ne? Aha üstüne
Kanka evet
Skeletron'la
zıpladı.
üstüne oturunca hasar veriyorsun, haberin olsun. Aa! Lan nereye geldim ben? Bambu falan var. Ne, ne oluyor lan? Ananı yanlışlıkla aldım ikisini, içtim direkt.
Ne iksiri?
Bilmiyorum ki, okuyamadan içtim yanlışlıkla.
Sol üstte bak yazıyordur.
Etkisi mi?
Geçtiğine de. Aynen.
Işık yayıyorum kanka. Kaplumbağa buldum lan. Lan. Ne kadar? Kaplumbağa buldum, sakın öldürme. Ne oluyor kanka, nereye gidiyorsun?
Böyle yerlerden bazen sandık çıkıyor. E
Ananın ya, burada açık havada da yarasa var, çok iyi. Yo eksikti zaten. Lan.
Aa, altın bir şey var orada.
Ananı yanlışlıkla slime'a vurdum. Sorry brother. Ve bu oyunda tarım var mı? Bende bir sürü tohum var ama. Oğlum slime'ları niye öldürüyorsun?
Kanka bu arada
Adamlar bize dost. Aha beach'e geldik lan. Oo.
tamam, dünyanın sonu burası kanka.
Niye dünyanın sonu?
Öyle. Buranın devamı yok. İstersen gitmeye çalış. Hayır, sakın koyma onu.
Kanka bundan neden çok korktun ki?
Oğlum bun, bunu koyduğun zaman pat, pat, üstüne tıklarsan patlıyor bu.
Aaaa!
Maden, madenle karşılaştırdık.
Hmm.
Sen var mıydın bilmiyorum.
Daha da kasmam lazım ya. Maden.
Aha. O ağaçtan bir tane daha buldum.
Aga otur.
Ne, duvarlardan tırmanma özelliği mi? Oha! Çok iyi bir eldiven buldum. Lan cüce saldırısını aradım. Bu ne lan? Cüce... What? Lan galiba cücelerin base'ine geldim. Hadi bak böyle hamle de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Gene intikamımızı alacağız. Nerede o lavuk? Göster bana o lavuğu. Gir karambole. Gir karambole.
Oha! Bana niye oynuyor bu?
Oo dur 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 dur. Oo bana fokuslandı. Ning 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 ning. Ah, ah, ah. Oğlum çok vuruyor. Bana gelme, bana gelme. Lan bana niye fokus bu? Gelme, gelme, bana gelme.
Hoppa hoppa. Oy hocam.
Kanka şunu bir dodge'la Furkan. Salak salak
Hocam öldürüyorum.
Ya bu ne alaka?
hareket yapma kanka.
Hocam, hocam onu ben
Salak kafama düştü bir de ya.
hocam üstüne durdum.
Kanka salak salak hareket yapma ya.
Sakin abi, sakin.
Slime üstüne durdum bedava hasar.
Kanka bana niye fokus? Kanka sen niye sen... Ne oluyor lan, bak gene delirdi.
Sinirlendi kanka.
Abi yüzüne oturuyorum işte. Daha ne istiyor?
Sanki bir işe yarıyor kanka ya. Salak salak hareket yapma.
Evet.
Çok mu vuruyor sence o salak? Gerçi aslında sen okla da sıkıyor mu? O zaman işe yarıyor olabilir be.
Evet.
<laughs>
Ananın. Ne oluyor hocam?
Ne oluyor oğlum, bu delirdi, ne oluyor hocam? Hocam ooo oo hocam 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 hocam. Allah! Ölüyorum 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 ölüyorum. Anayın. Kanka bin canı kalmışken ölmeyelim. Bir dur bir dur, yerinde dur artık.
Ölecek ölecek. Tuna, Tuna lütfen.
Bokako Nazario, Bokako Nazario, üç kalbim var. üç.
Tuna, Tuna lütfen.
Nasrettin Hoca. Kurtardın lan, hadi yüz canı var, öldürün şunu. yüz canı var kanka. otuz milyon olsun be.
Tuna.
Helal lan sana.
Hocam. Ya tutarsa demişler. Tutmuş.
<laughs> Ya Allah'ım ya ya. Ya kır şunları hadi.
Bunu giyelim. De giyecek yerim kalmamış lan benim. Kalkan mı veriyorsun acaba? Hiçbir şey vermiyor mu?
Kanka dash atarım böyle.
Nasıl deş atıyorsun?
İki kere yön tuşuna bas. Nereye gideceksen sağa sola.
Bu kadar mı?
Başka bir şey gelmedi mi?
Pıt.
Bir de hasarını arttırıyor.
Başka boss var mı?
Ama senin bayağı canın var ki.
Yok. Hadi.
Eşerez minus Suarez. Sen açtın mı?
Nasıl açıyoruz?
Kanka bak hani takım seçtiğimiz yer var ya, onun üstünde kılıç var.
Ha.
Aa yeni boss, yeni şey boss diyorum ya.
Tamam açtın, hadi go.
Yeni şey N P C gelmiş iki tane.
Oha kanka seninki hile lan.
Hocam boss'u ne yapacağız biz?
Bekle oğlum, seni bitirdim çocuk.
Ona kodum ona. Amına kodum ona.
Ben de silah alacağım ya bir dakika.
Ona.
V S'ye karışmayın bu arada sakın.
Dinlesi yer göğsü dinlesin.
<laughs>
İkiniz de yok. <laughs> İkinizi de yok ettim beyler. İkinizin de mezarını alayım hatta yerinden şöyle. Oh. Eve dikiyorum o mezarları beyler. <laughs> Sizi öldürdüğümüze kanıt.
Ya Allah.
Herkes bitti. Başka bir şey yapamıyorum amına koyayım.
Ha kim klavyeye oturuyor şimdi, vuracağım onu da ha.
Hop. Tamam, kapayabilirsin.
<laughs>
Kapama kapama bir dakika kapama kapama.
Aldım ki aldım.
Sağ ol. Vereceksin iki gold kırk bir silver altmış copper vereceksin.
<laughs> Vereceğim vermem.
Vermezsen orospu çocuğusun. S S'ini alacağım bir dakika.
Bakarız, bir sonraki girişimizde veririz.
Hocam bak unutmayacağım ha.
Ben.
Neyse beyler hadi görüşürüz.
Gö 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 görüşürüz. Öptüm say. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Gene aşırı uzun olmadı. Bunun sebebi birincisi bu bir önceki çektiğimiz, yani üçüncü bölümün devamıydı aslında ama üçüncü bölüm ekleyince bu sefer çok uzun kalacaktı, ayırdım. Bir sonraki çektiğimiz videoya eklerim dedim. Bu sefer bu çok uzun olacak. O yüzden bunu biraz kendi içinde uzatmaya çalışıp ayrı bir video olarak paylaşmaya karar verdim. üç buçuk diyeceğim o yüzden tam şey sayılmaz yani. Bu sadece bizim bu gözle kapıştığımız yeri kapsıyor. Bir tık fıs kalmış olabilir. Ama üzülmeyin, bir sonraki video gerçekten bomba olacak. O yüzden bir de hani bayağı yakın tarihte gelir. Hemen üstüne yapıyorum. Şu an iki video aynı anda editliyorum hatta. Hemen en yakın tarihte gelecek. Moralinizi bozmayın yani.